Efendim 20 liraya kabak, 20 liraya patlıcan, 30 liraya biber alıyorsunuz. 20 liraya salatalık. Ekonomi nasıl?
Gayet güzel. Memnunum.
Harika.
Memnunum.
Siz eminim böyle bol bol et de tüketiyorsunuz.
Tabii ki de. Şimdi kasaba gideceğim zaten.
Antrikotlar, bonfileler.
Aynen aynen.
Daha ucuzunu yiyemiyorsun.
Yani lütfen. Midem kabul etmez. <laughs>
Peynirin de en pahalısını alıyorsun.
Ki de kesinlikle çeçilden başka yemiyorum.
Çocuklara günlük harçlık 100-150.
O yetmiyor benim çocuklarıma zaten. Kesinlikle. Evet, her gün pizzacıdı çocuklarım. <laughs>
Hanımefendi şaka bir yana ekonomi nasıl?
Allah devletimize zeval vermesin ama gidişatımız iyi değil. Bana kalırsa iyi değil.
Kıyma 350, peynir 200.
Asgari ücretle çalışanlara Allah'ım gayret kuvvet versin ama bunları yetiştirenleri de düşünmek lazım.
Yok bunlar açısından söylemiyorum ama mesela gönlünüzce bayramlık alabiliyor musun?
Kesinlikle, kesinlikle. Hiç beğenmediğin bir şey eline aldığın 100 liradan başlıyor, onu da beğenmiyorsun bile. Çocuklar dönüp bile bakmıyor.
Çocuk kıyafetlerini biz geçen sene burada bol bol alırdık. Pazar dediğimiz yerde bile.
Evet.
Artık bunu da alamaz hale geldik.
Kesinlikle. Çocuğuma bir pantolon aldım 300 milyon. Bunun değil, hayır değil.
O da markalı bir şey değil.
O markayı kim bulmuştu ben bulacağım. <laughs>
Yoksa ben sizin en ünlü markalardan giydirdiğinizi düşünmüştüm aslında baştaki konuşmada.
Evet, üstümden belli oluyor.
2023 seçimleri ne olur hanımefendi?
Haklı olan kazansın diyeyim. Ben Allah'ım, evet.
İyi yöneten, Allah şu ülkedeki insanlara refah verecek birini. Muhalefet diyorlar bana, ben muhalefete de muhalefetim. Muhalefetin olduya seçildi. Eğer ki vaatlerini tutmadı, buradan bangır bangır onları yine eleştireceğim.
Ben de eleştiririm.
Hepsine diyeceğim ki bunları söylediniz, ekonomi düzelecek dediniz, dışarıdan şu kadar para getirdim dediniz, hani ne oldu diyeceğim.
Ben de derim. Bunu çekinecek bir şeyim yok.
O yüzden efendim muhalif olmak iyidir. İyi yöneteni bulmak önemlidir. 15 sabahı hayırlısı kim ise onunla uyanalım inşallah.
İse o olsun.
İyi bayramlar dilerim.
Evet, teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar dilerim.